Tribün T V kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Trabzonspor Fatih Karagümrük mücadelesiyle sizlerle birlikteyiz. Belki de şampiyonluk yolundaki en kilit maç. Bu maçla birlikte bütün engelleri kaldırabiliriz.
Döndü. Tekrar Perez.
Hatta bu hafta şampiyon dahi olabiliriz bu maçı kazanmamız durumunda.
Orta yaptı. Ceza alanına Lucas'e.
Ee, maçta başladı. Evet baba, ne düşünüyorsun maçla ilgili? üç haftadır kazanamıyoruz. Artık buna bir dur demenin vakti geldi yani.
Aynen, bu sefer Karagümrük'ü patlatır geçeriz.
Çıkmaya çalışıyor Fatih Karagümrük. Çizgi üzerinde mücadele.
Şampiyon oluruz ama bugün herhalde.
Bugün olamıyoruz zaten de.
Yani bugün şampiyonluğumuzun yani maçı olabilir.
Şampiyonluk maçı olabilir yani.
Evet, hem Konyaspor'un hem Fenerbahçe'nin aynı anda puan kaybetmesi lazım. Kazanırsak dahi.
Olur.
Olmasın yani. Fener'in maçının olduğu gün mü şampiyon olalım? Ya da Konya'nın.
Ne yapalım?
Daha iyi olur ya.
Haftaya oluruz.
Ya
Çok önemli değil.
Olur.
Kendi maçımızdan sonra olmak daha güzel.
İyi, haftaya taçlandırırız işte şampiyonluğu.
Geriye döndü Karamov.
Neyini taçlandıracaksın?
alkışlatırız da.
Daha var, beş maç daha var.
Pisic'ten.
Skor ne diyorsun?
Skor dört bir.
Uzaklaştırma arayışında
dört bir.
dört bir.
Vallahi bence zor bir maç olacak.
Yok ya.
Geçen sene bir maç hatırlıyorum. Karagümrük Beşiktaş maçı. Beşiktaş da şampiyon olmak için o maça çıkmıştı. Karagümrük deplasmanda iki bir kazanmıştı.
Basar geçeriz ya.
Bu arada tehlikeli geliyoruz.
Müdahale geldi.
Bu arada maalesef Hüseyin, e, maalesef Yusuf Erdoğan oyuna girdi. Hüseyin'in sakatlığından dolayı zorunlu bir değişiklik.
Taktı kafayı Yusuf'a ya.
Tam Ahmet Can'ı alıyordu, sonra bir anda Yusuf'a döndürdü.
Harbi Ahmetcan niye almadı ki?
Denswil'i stoperi koyup Yusuf'u aldı oyuna.
Karşılıklı ataklar
Ben zor bir maç bekliyorum ama zor da olsa kazanacağız diye düşünüyorum.
Ya ya yeneriz ya.
iki bir kazanırız diyorum ben.
Yani bence, gerçi bunların başında şimdi Volkan Demirel var. O da bir etken olacak gibi geliyor ama bana.
Ne olacak Volkan'dan ya?
Bence bu maç üç sıfır biter ya.
Bence de üç sıfır ya da dört bir.
üç sıfır kazanır.
Bir gol yersek bir gol daha atarız.
Evet. Evet arkadaşlar, eğer kazanırsak yarın ve öbür günü bekleyeceğiz.
Bu arada şey olduk mu ya? beş bin olduk mu?
Hayır.
Çok az kaldı.
beş bin olmak için de e, sizlerden destek bekliyoruz. Arkadaşlarınıza da bizi tavsiye edebilirsiniz.
Viviano.
E, kendinize tabii lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Şimdi maça geçiyoruz.
Baskı Cornelius'tan kazandı. Rakibinden aldı Mistroviç'ten. Sağ kanada ceza alanı içi. Elin içeri.
Vur!
Hop!
Hamşik.
As!
Ay!
Lan ulan ya.
Hamşik en
Çok güzel vurdu
Durduğu yere gitti ya.
Dakika on sekiz.
Hamşik ya.
Çok güzel vurdu da durduğu yere gitti ya.
Hamşik vurdu Viviano.
Viviano. Kesin hayatının maçını oynayacak.
Bundan on sekiz yıl önce İtalya'da, Brescia'da iki genç oyuncu.
Biraz baskı yapın ya. Oğlum zaten futbolcu gidemezsin ya.
Ya ne oldu ya?
Mü- mükemmel bir yer.
Biglia iyi atar da yani.
Halil Umut Meler barajın olduğu noktada oyunculara uyarısı devam ediyor.
Caner şu an seviniyor. Ya da sevinmeye gitti.
Bu da şişeyi yere vurdu.
Caner attı golü.
Penaltı vermeye geldi.
Volkan Demirel kenarda heyecanlı.
Caner attı golü.
Baraj bozulmasın da buradan üstten çok zor olur ya.
İşaret şimdi geldi. Biglia, Biglia geldi, vurdu ve mükemmel gol!
Anladınız?
Lucas Biglia attı. Fatih Karagümrük ilk yarının son anlarında Biglia ile bir sıfır önde.
Ya oradan gol yenmez ki ya.
Ama ama
Harbi yenmez ya.
doksana vurursa.
nasıl adam attı da.
Bu sezon Süper Lig'de ilk golü, dört asisti vardı Biglia.
Oğlum nasıl vurdun ona ya?
<laughs> Şaka gibi ya. Ana.
Serbest vuruşun birkaç saniye öncesi kaleye bakışı,
Oha.
Ama bunu da nasıl attın ya?
Kaleci, kaleci de hiçbir şey yapmamış ya.
Böyle bir vuruş yok ya.
Trabzonspor sıfır, Fatih Karagümrük bir.
Abi bunu nasıl doksana gitmiş dayı, ne yapsın?
Öh. Yuh.
doksana doksana gitmedi.
Kaleci ne yapsın buna ya?
Tersten bakıyorsun. Bir de karşıdan bak, direkt kalecinin önüne gelmiş ya.
Tamam bana.
Kalecinin direkt önünde bak bak bak.
Uğurcan hamle yapamıyor tam köşeye.
Hiçbir şey yapma. Uzandı mı? Yok.
Volkan Demirel'in gol sevinci.
Şerefsiz var ya, Allah'ın belası herif.
Nwakaeme'siz bu kadar hücum edebiliyor işte.
Yok abi bakayım.
Bu arada oyuncular arasında tartışma yaşanmıştı.
Nwakaeme'siz bu kadar hücum eder.
Lucas'ın kart görüyor. Sağ kanada döndü.
Ya bir orta açın be.
Atın bunu hadi.
Orta hazırlığı. Orta kafa.
Hadi be.
Bakasetas Viviano.
Direkt üstüne ya.
Şansımıza tüküreyim ya.
İlk yarının son pozisyonu.
Aa, girin içeri.
Ya.
Grasi karşısında açı arıyor. Yaptı ortayı uzak bölge.
Vur! Karşı karşıya nasıl atamıyorsun?
Çok net bir fırsat, elli beşinci
Ana.
Ya topa sana temas etse gol be.
Yakın mesafe hareketlenişi, kale arayışı
Yuh ya.
Bu kaçmaz ya.
bomboş.
Bu kaçmaz ama ya.
İkinci yarıda en net fırsat.
Yuh ya. Ya bunu kaçırmak daha zor ya.
Ya abi yok artık, senin ayağına tüküreyim emiş.
Şerefsiz.
Şerefsiz herif ya. Bu nedir ya?
Burak. Bistrovic. Ahmet Musa Setas hazır.
Hugo.
Transfer Canini Vitor Hugo içeride orta geliyor. Karambol.
Ah!
Köşe noktasını gösteriyor hakem.
Adam dokundu ya.
Marek Hamšík, Nwakaeme.
Hadi bakayım ya. Yap bir şey ya.
Nwakaeme girdi içeriye. Nwakaeme karambol anı. Islama pozisyonu
Aa!
Aa!
Nwakaeme'nin şutu korner. Yine Burak.
Geliyor ama ya. Gol geliyor.
Geliyor geliyor. iki üç dakika kaldı hadi.
Geliyor.
Biraz daha baskı ya.
Köşe vuruşlarıyla yan toplarla baskısını hissettiriyor Trabzonspor. Babakan Fatih Karagümrük önünde.
Hadi oğlum.
Orta geldi. Ceza alanına. Djaniny'den önce müdahale. Hamşik. Bir orta daha. Elini içeri doğru.
Güzel.
Karamo kapat.
İndir vur!
Şut. Kale.
Gol!
Gol be! Gol be!
Gol!
Gol be!
Gol! Al topu ya!
Gol be!
Yedinci dakika.
Al topu ya!
Bu ya!
Geliyor da geliyor da.
Trabzonspor Eşitliği getiriyor maça.
Geliyor ya.
Sonunda ya.
Sonunda ya.
Vitor Hugo.
Ama gol geliyor da.
Devam, devam.
Sağ sol sağ sol o yan bu yan derken
Oh.
Hugo'nun gol sevinci.
Aman aman.
Takım arkadaşları tebrik ediyor Vitor Hugo.
Dedik Hugo ya.
Offside yok. Hamşik inanılmaz attı topu. Çok güzel indirdi bu da.
Bu sezon Süper Lig'de ilk golü.
Harika gol ya. Bu kadar. Devam şimdi.
Durmak yok, durmak yok asla.
Devam şimdi.
Lucas Biglia gibi. Vitor Hugo'nun da.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
bir bir. Hugo'da kaldı top.
Çık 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 çık.
Nwakaeme.
Hadi oğlum.
Aşağı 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 aşağı.
Visca sağ kanatta pas istedi.
At bunu işte.
Vur.
Alanı Edin
Vur abi vur vur ya. Kaleye vur ya.
Canini'den önce müdahale. Marek Hamšík. Edin Visca yaptı ortayı. Kafa vuruşu alanı.
Vur. Aa oha.
Nwakaeme'den top. Viviano.
Bakayım ne topa hamle yapsan gol. Abi ayağını uzatsın.
Nwakaeme indirdi.
Aha.
Canini.
Çevir hemen.
Ceza alanında Visca. Döndü Visca'ya. Visca.
Aa!
Visca'dan önce hamle.
Hiçbir şey yok. Korner korner.
Visca'dan önce hamle.
geçemedi ya.
Korner.
Şaner.
Caner görüntüde.
Caner birilerine sövüyor yine.
Abdülkadir. Hamşik.
Of çok iyi ya.
Biglia'ya rağmen pasını verdi
Çoğalın.
Çek vur lan.
Nwakaeme. Sokuldu ceza alanına. Nwakaeme'den araya. Bakasetas yatarak çevirdi.
Oğlum biriniz gelin.
Rakibe çarptı Canini.
Ya arkadaş topa gidiyor gidiyor kimse yok ya.
Ay babanın ağzına tüküreyim ya, yeter be.
Caner neredesin ya?
Ha buraya bak ya.
Köşe noktasını gösteriyor.
Şurada bir tane adam olsa gol.
Canini o
Caninin olması lazım ya.
Evet.
bölgedeydi. Caner vurdu takım arkadaşı.
Koşmuyor ki, duruyor orada.
Bakasetas ölü noktaya bıraktı topu da.
Lukasen ona çarpan top. Korner.
Ulan on beşinci korneri atıyoruz herhalde.
Biraz önce de Fatih Karagümrük'ün gole yaklaştıran orta geldi. Uzak bölgeye doğru. Marek Hamšík. Ani atak şansı.
Aha.
Fatih Karagümrük için.
Kesin oğlum, dört kişiler kes.
Dört oyuncuyla çıktılar. Sağ kanatta boşluk. Oraya doğru şimdi. Levent hareketlendi.
Eyvah tut lan aşağıya. Biriniz gidin ona.
Trabzonspor savunması yerini almaya çalışıyor. Levent cezaları açı arıyor. Sağ ayak vurdu dışarıya.
Oy.
Abi bunları çok vereceğiz o zaman biz.
Levent vurdu dışarıya.
Daha dakika altmış sekiz.
Niye veriyoruz ki onlara?
Ya yersen ne olacak ya?
Ay niye veriyoruz ki o pozisyonu?
Yandık ya.
Beraberlik golünden sonra Fatih Karagümrük'ün de etkili geldiği ikinci pozisyon bu.
Bütün on kişi hücum.
on kişi hücuma gitme ya. üç kişi bırak geriye. yedi kişi git.
Hamşik.
Bunlar da iyi çıkıyor ya.
Bomboş.
Zaten ben o bizim stoperlerin orta sahaya geçmesini anlamıyorum ki salakça.
Visca. Fatih Karagümrük'te oyuncu değişiklikleri olacak biraz sonra.
Niye öyle bir şey yapıyorlar ya?
Sizin de alacak adamımız Koita yok.
Samet. Kenarda gördüğüm isimlerden biri Canini düşüncesi Hamşik'ten top hızlı.
Koita Koas.
Out.
Bir çay doldur bana.
Marek Hamšík böyle ortaladı. Edin Visca bıraktı. Denswil çevirdi kale alanında. Vitor Hugo böyle tamamladı. elli sekizinci dakikada maça dengeyi getirdi Trabzonspor. Abdullah Avcı'yı futbolcuları böyle sevindirdi.
Bas! Lan ağzına tüküreyim bas!
Burak. Canini dokundu.
Çıkartmayın işte hadi.
Acil gol lazım gol.
yetmiş oldu ya.
Bibiano. Braski. Ahmet Musa.
O ne oğlum ya?
Tekrar Braski.
Hepsiden biliyor musun? Bir şey oldu zannediyorum.
Ah lan o.
Bir baktım, baktım bayağı beyaz geldi.
Biglia sola döndü.
Şuraya kadar döküp pembe oldu.
Caner.
Ya işte.
Pas Caner'den. Borini yaptı ortayı. Ceza alanına indi Pesic'ten önce. Vitor Hugo dönen top.
Oğlum gidin de biriniz topa ya.
Tehlikeli sürüyor.
Orada izledi herkes.
Şimdi Levent. Tekrar Caner. Yaptı ortayı Edin Visca. Taç atışıyla oyun sürecek.
otuz altı korner atmışız. Adamlar üç tane atmış, sıfır isabet.
Son yirmi dakika mücadelede.
otuz altı korner atmışız.
Ay şey.
Konuk ekipte Abdoulaye
Şey.
Yani orta.
Orta.
Toure. Oyuna girme hazırlığında olan bir başka isim.
Zargo Toure mi?
Burak. Lukasen. Caner'in pası Biglia. Biglia gönderemedi aradan faul.
Aynen lan. Ne faali ya?
Konuk ekip lehine.
Faul.
Caner havalandırdı ceza alana, Pesic'i düşündü. Kafayla dokunuş ikinci hamle. Levent indirdi. Gelişine. İsabetli bir vuruş değil. Atak sürme arayışında Borini.
Allah Allah.
Topu kazanıyor Borini.
Devam et.
Kazandırdı Caner'e.
Bıraktı oyunu ya.
Caner'in ortası Uğurcan.
Hangi taraftar, salak taraftar grubu hala beste söylüyor ya?
Abi bunlar taraftar değil.
Bakasetas yaptı ortayı uzak bölgeye doğru. Abdoulaye Toure. Burak'la birlikte yükselmişti Abdülkadir.
Vermişti aşağı.
Sol kanada.
Kes abi. Beş kişi var. Kes.
Bakasetas.
Bir orta daha geldi. Vitor Hugo kafa.
Aa! Vur!
İkinci hamle. Kale alanı
Ağzına tüküreyim yok ya.
Viviano korner.
Şerefsiz karaktersin.
Direkten döndü ya.
Vitor Hugo.
Her maç olduğu gibi bu maçta direkten döndü ya la.
Trabzonspor'un golü yaklaşan üstüne geçiriyor.
Lan be!
Vitor Hugo Viviano çabuk toparlandı.
Ulan Hugo be.
Pesic sağında. Istrovic ceza alana sokuldu. Şimdi Pesic'e
Of.
Lan lan.
Müdahale. Dönen top direkten döndü.
Aa, ne oluyor?
Dışarıya.
Oh.
İnanılmaz bir pozisyon. Yardımcı hakemin bayrağı havada offside.
O ne? Ah, offside'miş.
Bir dakika içinde kader anları.
Ama hangisi offside? Arkadaki offside. Direkt offside değil ki.
Direkt offside değil.
<laughs>
<laughs> Olsa.
Alparslan slogan yaptın, direkt offside değil ki.
Hamşik.
Ya adamın attığı şut işte de.
Bruno Peres. Abdülkadir. Topuk pası isabetli Visca'dan. Abdülkadir ceza alanı.
Git lan, Allah rızası için git lan.
Abdülkadir vurdu. Savunmayı geçemedi.
Ya vur.
Dönen top. Visca. Açısı daha iyiydi. Bakasetas. Vurdu.
Aa!
Viviano. Atak devam ediyor. Bruno Peres. Baktı ceza alanına. Havalandırdı uzak bölgeye. Savunmadan sekti. Nwakaeme.
Ya abi biraz öne bastı ya.
Önce müdahale.
Adam kalktı gitti müdahale etti ya.
Of.
Yoğun baskı Trabzonspor'dan. Bakasetas.
Tamam dön aşağı dön, ne yapacaksın?
Abdülkadir. Tekrar Bakasetas. Nwakaeme dışarıda. Orta geldi. Uzak bölgeye doğru. Bu top şut.
Vur! Ya abi yok artık ya.
Karşı karşıya ya.
Ya bunu nasıl kaçırıyorsun ya? Ya senin ayağını ne?
Abdülkadir'in şutu az önce. Böyle müdahale. İkinci hamle. Caner. Yoğun baskı var. Bakasetas.
Vur lan.
Nwakaeme. Döndü sola. Dört oyuncu içeride. Orta hazırlığı. Pas geriye doğru. Şimdi Nwakaeme tek top. Dorukhan. Ondan Bruno Peres'e. Bruno Peres çizgiye indi. Bruno Peres. Son müdahale Bruno Peres.
Puh!
Maç bitti. Nefes kesen maç bitti.
Puh!
bir bir.
Yeter ya. Yeter ya.
Medical Park stadında. Maçın sonucu bir bir.
Evet, maç bitti. bir bir sonuçlandı maç. Gerçekten söyleyecek söz bulamıyorum.
Lider Trabzonspor bu beraberlikle puanını yetmiş üçe yükseltiyor.
Sayısız pozisyon var iki takım adına da.
VavaCars Fatih Karagümrük kırk yedi puanda.
Dört haftadır kazanamıyoruz. Bir türlü şampiyonluğumuzu ilan edemiyoruz.
dört maçtır galibiyeti özlemi çekiyor Trabzonspor.
Fenerbahçe yarın kazanırsa puan farkını on bire indirecek. İlginç yani. Nasıl kendi evinde Karagümrük'ü yenememenin hiçbir açıklaması yok gerçekten de.
Maçın önemli anlarını, gollerini hatırlayacağız. Önce ilk yarının sonlarına katılıyoruz sizlere.
Evet baba, sen ne diyorsun?
Levent Yusuf mücadelesi.
Olur böyle şeyler.
Önce ceza alanı dışında demişti hakem.
Yani bir olur, iki olur, üç olur, dört artık
Sonuçta
Sonra yardımcısının işareti penaltı noktasını
olmaması lazım. Dört kere üst üste kazanamıyorsan
ya sonuçta
gösterdi.
sorun var.
şampiyon bir takımsın, rehavet başlamış.
V A R kontrolünün ardından bir kez daha ceza alanı dışına yürüdü Halil Umut Meler.
Da niye olduğunu anlayamadım yani. Niye rehavet var, niye takım bu kadar şampiyon
Şampiyon olmuş bir takım değilsin henüz.
İşte V A R kontrolü sonrasında
olmuş bir takımsın da
Değilsin.
kararı değişiyor.
niye bu kadar rehavete kapılmışsın?
Rehavete kapılacaksan şampiyon olman lazım.
Ve mükemmel bir gol. kırk beş artı dörtte Lucas Biglia.
Yani Abdullah Avcı biraz boşlamış gibi geliyor bana. Sanki önümüzdeki sezonu düşünüyor gibi hareketler yapıyor.
Trabzonspor önünde bu golle VavaCars Fatih Karagümrük
Önümüzdeki sezonu düşün. Bununla ne alakası var ki?
Bununla alakası şu, kafasında artık bu maçlar yok.
bir sıfıra yakaladı ve ilk yarıyı üstün tamamladı.
Daha çok
Biz öyle bir lüksümüz yok bizim.
yani daha çok o önümüzdeki sezonu düşünüyor.
İkinci yarıdayız. Visca indirdi.
Yani sonuçta maçı dört beşe de getirebilirdik.
Denswil çevirdi. Hamşik ortası ve kale alanında Vitor Hugo.
Öyle de pozisyonlarımız var.
Çok kaçır.
Ama son dakikada iki birde yenilebilirdik direkten
Hem Biglia hem Hugo takımlar adına bu sezon
İki kez direkten döndü
gelen gol.
ilk kez Süper Lig'de gol sevinci
Karagümrük'ün topu.
Hani onları saymıyorum ama maçı beş bire de getirebilirdik.
yaşadı. Süper Lig tarihinde rakibinden ilk kez puan alıyor VavaCars Fatih Karagümrük.
iki birde bitebilirdi maç. Sağlık olsun. Şampiyon Trabzonspor o sene bu sene.
İkinci yarıda gerçekten çok ama çok önemli pozisyonlar harcadı Trabzonspor onlardan biri.
Sakin olmak lazım. Tepki göstermemek lazım futbolculara.
Haftaya da kazanamazsak.
Bakasetas'ın ortası.
Haftaya kazanamazsak da kazanamayız.
Takımın beraberlik golünü atan Vitor Hugo.
Yine de bir sıkıntı olmaz. Ama eninde sonunda bir yerde kazanacağız da.
Direği geçemedi. Bu pozisyonda da Fatih Karagümrük
Evet.
Yani Abdullah Avcı'nın da bu kadar lüksü olsun yani.
gole çok yaklaştı.
Bunlar da artık kendine ders çıkarsın.
Onu da sonrasında offside bayrağı kalktı ve maçın son anları yine direği geçemiyor.
Zaten kendisine açtığı çok yüksek krediyi yiyor şu anda.
VavaCars Fatih Karagümrük Burak'la
Ee, şu anda puan farkı üç dört falan olsa da şu sonuçları alsan o zaman farklı şeyler konuşulur.
Edin Visca'yla Bruno Peres'le de iyi şanslar yakaladı Trabzonspor.
Evet. Sıkıntı yok ya.
bir bir maçın
Evet, bu videonun da sonuna
Fenerbahçe
sonucu veda ediyoruz.
geldik.
nasıl oynadı sen anlat bakayım biraz Fenerbahçe maçı.
Hepinize iyi akşamlar diliyoruz Trabzon'dan.
Fenerbahçe Galatasaray karşısında gerçekten çok baskılı oynadı. Yani iyiden ziyade çok baskılı oynadı.
Yani iyi futbolcular olduğu için mi oynadı öyle yoksa
Yok yok. Ee, İsmail Kartal'ın zaten Fenerbahçe bayağıdır iyi oynuyor ve İsmail Kartal bayağı bir düzeltmiş yani takımı.
Galatasaray'da.
ne yapmış ki tabii?
Bir kere baskılı oynuyorlar yani.
Önde mi basıyorlar?
Sürekli bas, sürekli baskı yapıyorlar.
Daha çok koşuyorlar ha.
Göz açtırmıyorlar, koşuyorlar. Ve kesinlikle en önemli etken, bilmiyorum yani Galatasaray Fenerbahçe maçı olduğu için böyleydi ama taraftarı gerçekten Fenerbahçe'nin çok çok baskılıydı. İşte Trabzonspor taraftarının bir eksiği bu diye düşünüyorum.
Yok ya. Biz şu anda şampiyonluğun verdiği, şampiyonluğun verdiği rahatlıkla götürüyoruz.
E, tek ses olamamak. Yani
Haftaya gider işi bitiririz.
Adana Demir maçı zor maç olacak. Umarım sıkıntı çıkmaz. Yani buradan kötü konuşmak da istemiyoruz tabii.
Erkeklerin saç derisi farklıdır. Bu yüzden erkeklerin onlara özel bir şampuana ihtiyacı var.
Videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Yakında beş bin abone olacağız.
Clear şimdi baştan sona
Olacağız inşallah.
Bize e, abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar.
yenilendi. üç Zero Tech teknolojisi ve yepyeni jel formülü sayesinde saç derisini kepek, yağ ve kaşıntıdan
Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum.